İnsanlar genelde özellikle öz bilinci e, gelişmeye başladığı zaman diliminde, işte gençliğinin başında diyeyim, ergenliğinde falan. Böyle hemen bir anda ilk etapta farklı olmanın bazen peşine de düşebiliyor ya, dur bana özgü şeyi bulacağım. Ya da sanki müşkülpesentmiş gibi, sanki böyle kırk yıllık tecrübesi var da bazı konularda hemen özelleştirip ben şöyle seviyorum ama ben böyle tercih ederim falan gibi. Bir yandan insanoğlunda bu var. Ben bunu eleştirmek mahiyetinde söylemedim. Kendine özgü bir tarzın olmasını herkes istiyor. Bunu bazen giyimde yapmak ister, damak zevkinde yapmak ister, gittiği yer, içinde bulunmak istediği mekan. Ama bu yazıda şu dikkatimi çekti. İnsanın hem bu içgüdüsüne alternatif olarak burada şundan bahsetmiş. İnsanın bu tarz farklılaşması, hatta bir konu üzerinde uzmanlaşması, uzmanlaşmasından kastım o konuda e, hemen hemen herkesten daha farklı yönde kazanımları, işte yetenekleri gibi düşün. Oluşması için uzun süre e, insanlarla beraber yol aldığın o süreçte ister istemez parmak izi gibi farklılaştığın bir yol, güzergah olacak ve orada da hatta zaman geçecek. Sen burada deneyim, deneyim, deneyim katmerleşeceksin. İşte o zaman o uzmanlık yerleşecek, o müşkülpesentlik, o seçicilik, o öznellik, o karakteristik denilen meseleler insanda oluşmaya başlayacağının altını çizmiş ya. Yani ilk etap insanın eğilimi kadar hızlı olmuyor bu meseleyin. Bir de altını çizdiği için dikkatimi çekti. Dün rastladım ben de ona. Ama insanoğlu sabırsız ya. Hani beş yılda mühendisken bir şeyin müdürü olmak istiyor. Veya işte üç tane kafe keşfetmişken ay ama ben öyle istemiyorum. Yani yeni, hayır bu şekilde istiyorum gibi kendini daraltıyor. Zevklerini daraltıyor falan gibi düşün. Hani o anlamda dedim yani.
Ya çok geniş bir konu aslında. Nasıl daraltacağımı bilmiyorum. Bir tanesi uzmanlaşma kısmı.
Hı hı.
Ee, çok çetrefilli bir konu bence. Çünkü ben amatör kalmaya eğilimli bir karakterim. Hatta Mary Field'ın galiba Amatör diye bir kitabı var. Bayağı da seviyorum. Yani profesyonel amatör arasındaki, uzmanlıkla amatör arasındaki farkı anlatmaya çabaladığı bir kitap. Orada uzmanlığın aslında hani hem statüsel yanına hem parayla ilişkisine hem de aslında insanın öğrenme zevkine, merakına, hobisine dış etkenlerin nasıl ket vurduğundan bahsediyor. Çünkü ister istemez mesela sen akademide yer alıyorsun. Ben işte belli bir dönem yer aldım. Senin çalışman gereken konuları çoğu zaman kendin değil de dış çevre belirlemeye başlıyor gibi. Ya da işte daha fazla para veren konuyu daha fazla araştırmaya başlıyorsun gibi. İşte eğer sosyal bilimlerdeysen fon kısmı çok çok önemli oluyor. Dolayısıyla E, okuduğun makalelerde e, makale basmana yardımcı olmayacak makalelere vakit ayırmamaya başlıyorsun. Yani biraz daha fa- marjinal faydası yüksek olan yatırımlar yapmaya başlıyorsun uzmanlaşmak için. O faydacılık da aslında insanın kendi içerisindeki o amatör heyecanını biraz engelleyebiliyor. Yani ben kendim üniversitede çalış e, hazırlanırken, üniversitedeyken de fark ediyordum. Hazırlanırken de sonrasında da yani mesela diyelim fizik sınavına gireceğiz ve ben o bizim kırmızı şeyler vardı ya, kitaplar.
Hmm.
Fizik ismini hatırlamıyorum yani, ünlü böyle üniversitedeki.
Ben de ismini hatırlamıyorum. <laughs>
Onun böyle giriş kısımlarında çok güzel anlatırdı. İşte ne bileyim kuantum fiziği, bilmem ne fiziği, böyle işte gündelik hayattan örnekler verir. Ama oralara an, o kadar vakit harcamaman lazım. Çünkü oralardan soru çıkmayacaktır. Nereden çıkacaktır? Sondaki belli problemler vardır. O problemleri çalışıp çözmen, ezberlemen gerekir. Formüller vardır. Hatta bazıları yıldızlamıştır. Şimdi ben o konunun derinliğine girmek istiyorum ama marjinal faydası yok. Şimdi bazen bir araştırma konusunda, akademide işte proje yaparken, uzmanlaşırken derinliğe girmek istiyorsun.
Hmm.
Ama tırnak içerisinde o çok goy goy algılanıyor ya da çok daldan dala algılanıyor falan. Dolayısıyla uzmanlaşmak için aslında o derinliğin dalga, daldan dala olanın o hani şey hali vardır ya, e, yok ya, o şeyin içerisinde, zamanın içerisinde yok olma halinin enerjisini kaybetmeye başlıyorsun. Çünkü daha rasyonel düşünüyorsun. Şimdi ben bunları bunları okumamalıyım. Şunları şunları okumalıyım. Bu makalelerdeki şu parçaları daha dikkatli okumalıyım. Çünkü işte kendi tezimde kullanacağım gibi. Böyle olmaya başladıkça aslında o bütün bilgi ve öğrenme yumağının içerisinden belli spesifik ve çok kapitalist anlamda anlamlı olan şeyleri almaya başlıyorsun. O yüzden böyle profesyonel çok böyle şey yaklaşıyorum. Yani e, ama e, bir yol üzerinde kendi karakterini, dilini e, ka- bulma konusunda ise ikinci bir konu gibi söylediğim. E, orada biraz romantiyim galiba. Çünkü insanın zaten aynı parmak izi gibi belli bir üslubunun olduğuna inanıyorum ben. Eğer gerçekten o alanda kendini e, tanımlayan bir e, üretim sergiliyorsa. Mesela ben yazı yazmayı seviyorum. on üç yaşındaki Sibel'in yazdığı yazıları okuduğum zaman da otuz üç yaşındaki Sibel'in yazdığı okuduğu yazıları okuduğum zaman aralarında benzerlik görüyorum. Ha, düşüncelerini zaman içerisinde daha iyi ifade etmeye başlamış, daha zengin kelimeler kullanmış, işte ne bileyim şiirle insanla ilişkisi çok e, oturmuş.
Hmm.
Ve dün bir yerde gördüm, masterclass'la ilgili bir şeydi galiba. İşte vardır ya, nasıl şair olunur. <laughs> Ama çok saçma geliyor öyle bir şey ama adam şöyle bir şey yazıyordu.
<laughs>
LinkedIn'deki pardon e, Instagram'daki bir reklamda. İşte bir şair olabilmek için iyi kendine bir persona seçmen lazım.
Bir karakter seçmen lazım.
Hmm.
Ve o karakterin ağzından konuşman lazım. Ya da aynı şekilde bir iyi bir romancı, iyi bir hikaye olabilmek için de tam tersi farklı karakterlerin ağzından farklı insan olarak konuşabilmen lazım. Yani onlarca persona yaratabilmen lazım. Şimdi ben kendi kişisel yazma serüvenimde e, kendi yazıyla ilgili, şiirlerle ilgili personayı oluşturduğumu fark ediyorum. Ama mesela geçen bir hikaye yazmaya çabalıyorum. Farklı karakterleri, farklı şeyler yaşatıyorum ama aynı persona var. Onu çıkartman için o kafadan çıkıp o farklı bir, yani yine yaratabilirsin ama daha farklı bir bakış açısına girmen gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi ben yazıyı kendi kişisel örnek verdim. Kimisi müzikte bunu yapıyor. Kimisi işte akademide bunu yapıyor. Mesela akademik anlamda merak eden bir insan diyelim biyolog. E, on iki ne bileyim iki beş yaşında da zaten küçük böceklerle ilgileniyor. Yani onun zaten parmak izi var. Bunlar böyle sonradan geliştirilebilecek şeyler olmayabilir. Yani biraz kendi içinde küçüklükte neler seni heyecanlandırıyor duyu alıp şimdiki işte otuz altı otuz yedi yaşındaki eşek kadar Sibel'in bunlara neler katabileceğini düşünmek daha keyifli gibi geliyor bana. Yani Helsinki otobüsüne binip yolcularla birlikte giderken zaten farkında olmadan bize ayrılan koltukta kendimize ait bir bakış açımız oluyor gibi geliyor. Yani o yüzden bunu çok düşünmeden, hani vardır ya, e, işte sadece kendini en iyi şekilde gerçekleştirmeye, tanımaya, anlamaya çabaladığımız zaman sanki düşündüklerimiz, düşüncelerimiz daha doğrusu düşümüzü gerçekleştirebiliyor gibi geliyor.
Hmm. Yani aslında şimdi sen e, burada bahsi edilen majority'nin eğiliminden uzak bir çizgiden bahsettin. Mesela senin o hep amatör ruhu diye kastettiğin şey bunun zıttında aslında. İnsanlar da genelde şöyle bir eğilim var tam tersine. Hızla veya yeteri emeği sarf etmeden veya yeteri sabrı sarf etmeden profesyonelliği olayım, uzmanı olayım.
Hı.
Yani level'ı atlayayım yani. Bir anda patron olayım. Evden C E O olamıyor muyuz ya? C T O olamıyor muyum? Bir şeyin başına geçemiyor muyum gibi.
Niye bunu istiyorlar peki? Yani.
Aslında bu da senin diğer bahsettiğin konuyla çok alakalı. O da dedin ya sen hani faydacılık yani ya da aslında bir nevi şey de olabilir bunu nasıl diyeyim, kapitalist düzen dedin. E, menfaat yani. Ee, hızla o menfaatsel odağa e, ulaşmak istiyor. Menfaatine ulaşmayı tercih et- etmek istiyor ama bence mesela şöyle ben de şuradan ele alıyorum meseleyi. Çocukken eksik olan bir halka var bu düzenekte, bu merakta, bu yapılan işlerde. Ee, çoğunluğun yararına bilinci henüz çocukta yoktur. O anca yetişkin bir insan. Çoğunluğun yararı için bilim yapabilir, çoğunluğun yararı için iş üretebilir, çoğunluğun yararı için biz işleyen zincirde bir halka olabilir. Ama İnsanoğlu bence çoğunluğun yararını düşünme kapasitesi artsa da menfaatine olan odağı da bir o kadar artıyor. Mesela çocuğun menfaatine düşkünlüğü vardır bir miktar.
Ama bu konuda uçlaşmış bir yetişkinden çok daha ırak yani. O kadar menfaatçi olamaz bir yere kadar. İhtiyacı doğrultusunda daha menfaatçi oluyor çocuklar. Ama insanoğlu yetişkin olunca ihtiyacının çok üstünün menfaatine de göz dikebiliyor ya. Demek ki bu ikisi ay- e, ayrı şeyler olmasına rağmen büyüdükçe olgunlaşan iki farklı ağaçmış gibi insanda büyüyen. Hem e, tüm insanlığın yararına bir şey yapma potansiyelin de artıyor. Ama sırf kendine yontma eğiliminle de başa çıkmaya çalışıyorsun. Ee, çocuktan farkı o. Ama çocukta da şey var. Ee, sürekli kendini sorgulamadığı için ben neredeyim, nereye gidiyorum, bu iş nereye varır, uzman oluyor muyum, ilerliyor muyum, geriliyor, geriliyor muyum? Çok kıyası bu şekilde yapmadığı için bir otobüsün içinde gerçekten o sürekli gidiyor. Aslında çocuklar Helsinki e, otogarından hani yola çıkıp otobüste yolculuk yapan ve tadını sonuna kadar çıkaran tayfa yani çocuklar. Biz insanoğlu şey modundayız, hemen ulaşmak istediğimiz için bir saniye ya, herkesle aynı yere gitmek istemiyorum ben. Ben bu güruh ne bu ya? Yani ben inip bir an önce daha faydacı bir şey bulmam lazım. E, paniği oluşabiliyor ya insanda. Oysa biraz sabır falan demek ki insanı uzmanlaştırıyor diye böyle bir yaklaşımda bulunmuşlar. Benzetme yapmışlar. Bilmiyorum, benim ilgimi çekti yani. Ya insanın hmm, hani nasıl diyeyim? Mesela filmlerden örnek vermek istiyorum. Sen de Persona deyince benim aklıma e, Persona filmini böyle otomatikman geçiyor sahne sahne.
Aa, evet.
Kim? Ferzan Özpetek'in bir filmi vardı. Senden mi almıştım hatta zamanında yıllar önce? E, bir şey Gönül. Yok ya da işte Özlem mi bilmiyorum.
Sacré-Cœur, no. Kutsal Yürek.
Evet. Aynen. Kutsal Yürek. Evet, pardon. Gönül diyorum. Yüreği gönül yaptım.
Sacré-Cœur.
Mesela insanın sencil veya bencil olmasını falan seninle daha önce defalarca konuştuk. Ya bu da tabii ki e, kendini gerçekleştirmede e, veya insanın e, nasıl diyeyim? Aslında bir nevi de neye bağlanabilir bu bilmiyorum ki. Bir nevi soyutta manevide i- ilerlemek yani bu olgunlaşmak, artık bunun adını nasıl koyalım bilmiyorum ama bu zaten her insanda oluşan, her insanda gelişen bir süreç de değil ama normalde hepimizin saygı duyduğu, hayran olduğu ya da böyle üf, ne bileyim ağzımızın açık izlediği bir şeydir ya başka sencil olmak. Hani hatta sadece sencil de değil, işte az önce bahsettiğim tüm insanlığın yararını düşünen ve tüm insanlığın yararına bir şey yapma fikri herkesin saygı duyduğu bir şey olmaz mı aslında?
Özgeci olmak.
Evet ama hayır, bak bilimin çıkış bilimin çıkış veya icra amacı da budur normalde hani akademinin. Ama ürünler öyle mi oluyor? Yok. Hangisi daha etkin, daha çok atıf alacak, daha proje getirecek bir makale, ona odaklanabiliyor işte akademi dünyası. Halbuki maksat neydi çıkış noktası? Bilimi insanlığın yararına geliştirmek. Yani ya da senin o fizik kitabında verdiğin örnek ya aslında bu mesela termodinamiği niye öğreniyorumu altını doldurmak çok daha önemli yani termodinamiğin bir sorusunu ezberlemekten nasıl çözüldüğünü. Ama buraları ıskalıyor olmamızın temel nedeni, yani şimdi şurada bir yaşlı bir teyze amca olsa işte ah ne yapacaksın kızım, işte devir değişti, herkes bencilleşti falan diyecek ama ya sosyolojik açıdan bunu sen benden katman katman daha iyi irdeleyebilirsin.
E,
Bilmiyorum.
Söyleyeyim beş altı tane benim gözlemim var. Bir tanesi e, bütün bu hikayenin altında tabii çok böyle kavramsal olarak da şunlar hissediyorum.
Ay evet, çok merak ediyorum yani.
Bir tanesi, hatta bak buraya not aldım sen konuşurken. Bir tanesi sosyal kimlik arayışımız. Önce istersen not aldıklarımı hemen beş tane hızlı söyleyeyim. Sonra hangisi daha çok ilgini çekiyorsa ondan başlayalım.
<laughs> Olur olur.
Sosyal kimlik arayışımız, sosyal onay arayışımız, e, gelecek kaygımız, yani farklı olma ihtiyacı içerisinde olmamız. Bir de gerçekten insanlık yararı için mi yapıyoruz yoksa başka bir amaç mı var arkasında? Ee, hangisi daha çok ilgini çekiyor? Önce ondan başlayalım.
Aslında hepsi birbiriyle il- ilgili geldi dediği gibi ama şeyi merak ettim.
Tamam. O zaman ha, tamam.
Sondan başlayalım mı? Yani e, insan ne zaman onu ıskalıyor?
Şimdi ben e, insanlık bence genel olarak aslında birazcık sosyal onayla ilgili bir şey. Ee, insanlık için bir şey yaptığımızda çok, yani bu temelle, bu içgüdüyle yaptığımızı düşünmüyorum ben. Bu bizim aynı sonradan öğrendiğimiz ahlaki değerler gibi işimize geldiği için uyguladığımız bir yapı. Ee, ama şöyle bir özelliğimiz var tabii, sosyal bir hayvanız ve grup içerisinde onay almamız, dışlanmamamız ve grubun genel refahı bizi de etkiliyor. Yani çevrendeki insanlar mutluysa sen de mutlu oluyorsun.
Hı.
Ülken mutluysa sen de mutlu oluyorsun. Dolayısıyla ister istemez ülkenin e, mutluluğuna katkıda bulunmak, para kazanmasına katkıda bulunman, aman diğer insanlar da mutlu olsun değil de dönüp dolaşıp sana vuruyor. Yani neticede bu.
Hmm, ortak çıkar var. Aslında gene çıkar var.
Ortak çıkar yine benim kendi çıkarım oluyor. Ama özellikle şu amaçla yapan insanlar çok nadirdir diye tahmin ediyorum. Ben önemli değilim ya. Ben fakir olsam da insanlar zengin olsun. Ben pis olsam da onlar temiz olsun. Ben bilmesem de ben ev, yani evde öyle olsaydı akademisyenler kendi isimleriyle paylaşmak zorunda değiller makalelerini. Ya da çok zengin insanlar gidip fakirlere kendi evlerinden vazgeçmeden yardım etmek e, gibi bir durum ikilemi içerisine girmez. Yani madem mesela sen göçmenlerle ilgili bir çalışma yapıyorsun ve onlara çok üzülüyorsun.
Hı,
Öncelikle e, belki senin yaşadığın avantajları onlara eşitleyerek başlayabilirsin. Ama bunu yapmıyoruz.
hı.
Ama istiyoruz ki o göçmenler, mesela ben çok zenginim, araştırma yapıyorum göçmenlerle ilgili. İstiyorum ki ya o göçmenlerin varlığı topluma ve bana huzursuz ve tehlike yarattığı için bu olayı çözeyim. Hem bana iyi gelsin hem de göçmenler mutlu olsun ama uzun vadede ben kendi konforumdan aşağıya e, almak istemiyorum. Yani kendimden bir geri dönmek istemiyorum. Yani o göçmenlerle ilgili çalışan bir insan desen ki tamam arkadaş senin sekiz milyon doların var. Ver onu bize bağışla, bir fon kuralım. E, o no. Yani o olmaz. Anlatabiliyor muyum? Ama o sorun çözülsün çünkü o beni tehdit ediyor.
Ya da bilimde, akademide insanlar işte Orta Çağ'da, Rönesans'ta aman efendim dünya çok iyi yere gitsin gibilerinden bir hikayeyle mi oldu?
Hmm.
Bu gerçekten var. İnsanların bence şu var. Dünyanın daha iyi yere gitsin değil, ben öğrenmeyi seviyorum. Çevremde de öğrenmeyi seven insanlar olsun. Bunun adı neyse.
Hmm.
Ben inanmayı seviyorum. Ben işte X'im, ben e, Yahudiyim. Çevrem, yani gerçi Yahudilik öyle çalışmıyor ama işte Hristiyanım, çevremde de Hristiyan insanlar olsun. Bana benzer insanlar olsun ki öteki kavramı azalsın, dışarıdaki insanlar azalsın.
Hmm.
Ben kendimi tehlikede hissetmeyeyim. Çünkü neden biz grup olarak bir arada bulunmaya ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü dışarıda ya hayvanlarda ya da diğer insanlardan tehlike olduğunu düşünüyoruz. O grup içerisinde bir arada olmamız için de ortak değerlerimizin olması gerekiyor. Ve genelde de işte bazen bilim oluyor bu, bazen din oluyor, bazen işte benzer şekilde yemek yeme alışkanlığı oluyor, fark etmiyor ama bunların bir arada tutmaya çabalıyoruz. Ki dışarıdan bir tehdit olduğu zaman birbirimizi savunabilelim. Ama ben seni çok sevdiğim için değil ya, dışarıdan birisi e, atak yaparsa bize beraber bir araya gelip savunabilelim, kaçmayalım. Güdüsü çok aktif.
Bu çok, ay sözünü bölme, eğer unutmayacaksan bir şey ekleyeceğim. Bu çok ilginç bir mekanizma insanda. Aşk bile zor durumdayken o zor durumu beraber paylaştığın insana, karşı cinsten aşık olma ihtimali çok yükseliyormuş. Aynı diğer türlü anlattığın gibi topluluğu da birbirine kenet yapan şey aslında o risk faktörü.
Tabii canım.
Dışarıdaki onu rahatsız eden risk faktörü onu kenet yapıyor.
Tabii. Zaten risk arttı,
Ortalıkta hiç risk yoksa öyle bir bütünleşik sistem de oluşmuyor.
çözülür.
Toplumsal öyle de ilerlemiyor yani.
Zaten risk yoksa e, siyasetçiler hemen bir politik risk, fizyolojik, fiziksel bir risk.
Aynen.
Eğer hiçbir yerde siyasetçi yoksa kabile lideri diyor ki dışarıda ayılar var, bizi saldıracaklar falan böyle.
Bu konuda dur, güzel bir film vardı ya.
E, Ve hani birkaç şey daha söyleyeyim.
Ee, Hah.
Mesela ne bileyim işte kendini yalnız dışlanmış hissettiğin zaman sosyal anlamda sosyal medyayı daha fazla kullanırsın. Örnek veriyorum. İşte kendini izole hissettiğin zaman e, ya da işte ne bileyim bir şekilde mutsuz hissettiğin zaman aşık olma eğilimin daha çok artar. Hayali de olsa bir şekilde. E, ya da işte dış tehdit İsrail bizi saldıracak falan derken e, iç siyaset daha bir homojenleşir. Ee, bir de tabii şey var o yüzden hani bu bir insanın biyolojik yapısı var. Sen filmi konuşurken ben de arka fon sesi yaratayım. Bir de e, olayın benim de çok sevdiğim sınıfsal bir yapısı var.
<laughs>
Yani birçok insan yeni bir e, bilim geliştirirken, ortak fayda ile ilgili bir ideoloji geliştirirken, ister komünizm olsun, ister kapitalizm olsun, var olan para ve gücün, iktidarın elinin değişmesini istiyor ve bunları genelde bir araç olarak kullanıyor. Yani şimdi iktidarın gücünü A'dan B'ye, köylüden işte ne bileyim aristokrattan köylüye aktarmak istiyorsan, bir gruptan başka bir gruba aktarmak istiyorsan, E, o grubun faydasına başka şeyler üretmen lazım, fikirler üretmen lazım.
Hı hı.
Mesela bilim en azından e, burjuva sınıfının, aristokratların ve kralların ve dinlerin yarattığı bilgi ve para iktidarını elden yani ellerinden alabilmek için yaratılan bu de, bizim pozitif bilimler kavramından bahsediyorum.
Hı hı.
Bir düşünce şekli aslında şu anda da iktidarda olan.
Hı hı.
O yüzden böyle insanlığın faydasına bilim yapıyoruz hikayesi çok romantik bir bakış açısı oluyor.
Hı
Çünkü genelde şu an yaptığımız bilimsel çalışmaların çoğu insanlığın faydasına gibi gözüküyor olsa da belli kurumların ve belli ideolojilerin kendisini devam ettirmek için kullanılan çalışmalar. Yani bu aynen insanlar altı yüz sene önce yaşıyor olsalardı insanlığın faydasına olduğunu düşündükleri e, manastırlarda çeviri yapacaklardı belki.
hı.
Ya da
Yani bu kisvesi mi demek istiyorsun? Bu da bilimin kisvesi. Hani gösterilen.
tabii tabii ya, herkes insanlığa faydalı ya da topluma, gruba faydalı bir şeyler yapmaya çabalıyor ama insanlığa faydalı bir şey yapmak istiyoruz diyen şey çok küreselleşmiş bir düşünce tarzı. Yani köydeki insan da kendi insanlarına faydalı bir şey yapmak istiyor. Mahallesine tabii ki. Çünkü o köyün düzgün olması, işte kaosun olmaması onun işine geliyor. Ama böyle küreselleşme oldukça ve daha büyük ideolojiler çıkıp ticaret yaygınlaştıkça insanlık kavramı küresel köye dönüştü. Yani bütün dünyanın ekonomik düzeni dengeli ve kontrol altında olursa ticaret ve tüketim oluyor çünkü. Dolayısıyla insanlığa faydalı olayı biraz e, yani romantik ama şu var, bilim insanlarının tabii ki arka planda bunları düşünmüyor olabilirler birçoğu. Bunlar merakla öğrenmeyi seven, o bencil anlamda kendisini geliştirmek isteyen insanlar. E, bunu kullanan da başka aktörler oluyor tabii ki hikayenin içerisinde. O yüzden insanlık yararlı kısmı ve biraz sosyal onay kısmını böyle bağlayabiliriz. Çünkü sosyal onay şey için çok önemli. Yani sür- sürüden ayrılanı e, kurtlar kapıyordu, değil mi? Dolayısıyla sen diğer insanlara benzemek istiyorsun bir yanda.
Evet. Ha,
Yani onlar iş dünyasında herkes profesyonelleşiyorsa sen de profesyonellen, profesyonelleşmen gerekiyor. Yoksa iş bulamazsın gibi geliyor. Ya da yoksa seni dışlarlar. Aman amatör mü? Amatör ne? Lig. Amatör lige bile para gitmiyor. Sen böyle saçma sapan bir şey yapıyorsun gibi olur. Hatta öyle ki profesyonelleşmek, uzmanlaşmak sanki farklı olmak gerekiyormuş gibi bir algı da var. Dolayısıyla hem herkes gibi uzmanlaşıyorsun ama bir yandan da farklı olmaya çabalıyorsun. Ve o yüzden ironik bir durum içerisinde herkes birbirine benziyor. Aynı estetik ameliyatlar gibi aslında. Ama bir yandan da farklı olmak için çıldırıyor. Yani farklı olmaya çabalanmaz bence. Zaten farklı herkes. Yani parmak izi.
değil mi?
Ya bu şey gibi, parmak izime bakıp bütün gün takıntı haline getirmem. Benim çizgim şurası, burası, senin çizgin nerede falan. Ha, herkes farklı zaten. Yani önemli olan o farklılıklarınla toplumdaki aynılıkları uyumlu hale getirip bir şeyler üretip, tüketip e, <laughs> geberip gitmek yani aslında <laughs> huzurlu bir şekilde.
O yüzden sosyal onay çok önemli. Galiba biraz e, kimlik bunalımı yaşayanlar, ben kimim, ne yapacağım, içimdeki çocuğu kaybettim, yerine nasıl bir yetişkin koyacağım, e, gelecekte nasıl para yapacağım. Bir de şimdi maddi anlamda çok zor dönemlerden geçiyoruz dünyaca. Herkes kendi e, ailesinin ve toplumunun o küçük güvenli ortamından çıktı.
Hı
Yabani böyle tanımadığın insanlarla birlikte komşuluk ilişkiler içerisindeyiz. Şehirlerde kopuğuz. Dolayısıyla böyle gele yani herkes bir ev almak için bile çıldırıyoruz ama annem babamla otuz yaşındayken ev almışlardı.
hı.
Çok mu zenginlerdi yani?
Yani
Yok, çok kolaydı çünkü gelecek kaygısı onlara azıcık emekli şey e, memur maaşıyla bile ev aldırabilecek e, hani o kaygıyı ev alarak gidermişlerdi. Şimdi biz gelecek kaygısını gideremiyoruz çok kolay kolay ya da çok zor gideriyoruz. Yani gelecek kaygısı gidermek için aldığımız evler bilmem neler neyse e, <laughs> daha çok kaygı yaratıyor bizde faiz oranlarıyla falan. Ya da dolayısıyla o kaygının içerisinde kendimizi güvenli ve herkes tarafından saygı duyulan mesleklere, işlere, pozisyonlara, mevkilere çıkmak istiyoruz bir an önce ki hem onayımız hem de maddi gelirimiz artsın.
doğru.
Galiba bu farklı olma hikayesi, Helsinki otobüsünden ayrılıp Stockholm'e gitme isteği falan biraz e, o tip e, motivasyonlardan kaynaklanıyor galiba. Ama çözüm olarak da kafamda şu geliyor. Yani o kadar çok e, gelecek kaygısı içerisine girmeden de yaşayabilecek bir hayat şekillendirmek gerekiyor. Yani üç yüz euroluk bir şey yerine yüz euroluk bir şey de sana yetiyor aslında. O iki yüz euro bayağı masraf olabiliyor. Sen hala bulamadın mı filmi ya?
Buldum.
Ha,
Ee, The Village. Yani Village yazdım çıkmadı.
ha evet.
İzledin mi Köy? iki bin dört yapımı. Bu şey Adrien Brody falan da oynuyor.
Ee, yok izlemedim.
Piyanist'teki adam. İzlemiş miydin bunu? Dur bak ben sana şeyini atacağım. Görselini. Eğer izlediysen zaten.
Ve?
Konusu direkt bu anlattığımız şeyle çok ilintili izlediğim film olarak. Bir saniye. Şunu kaydedeyim. Kendi ekranımı kay şey göstermeme gerek yok değil mi şunu? Bağlantıyı değil ya resmi kaydedeceğim. Pardon. Ya şöyle e, tamamen beyaz yakalı böyle gelişmiş bir şehirdeki bir grup arkadaş birbiriyle akraba değil bir kısmı karı koca bazısı arkadaş falan filan bir grup e, bir köye yerleşmeye karar veriyor ve kimsenin olmadığı bir yeri artık satın mı alıyorlar ne yapıyorlar? Sonra orada bir yaşantı kuruyorlar. Belli bir yaklaşık otuz yıl falan geçiyor orada ama bir korku öğesi yerleştiriyorlar. Niye? Bu köy yaşantısı masum kalsın, şehir hayatı veya sadece şehir değil de kapitalist düzen çok kötü, zalim. Ee, o oraya meyletmeyelim diye insanları kandırıyorlar. Orada tutabilmek için, dışarı çıkarmamak için ve az gelişmişlikle mutlu olmanın e, gerçekliğine inanıyorlar. İzledin mi bu filmi?
Yok izlemedim.
E, ama ilginç bir şeye benziyor. Ama bir açıdan da dün mesela Tuğba'yla bu konuyu konuştuk. Yani e, daha az tüketerek, daha fazla üretmeye odaklanarak şehir içerisindeki küçük zihinsel köylerimizde de mutlu olabiliriz. Yani ben şeye pek e, inanmıyorum kendi içimde en azından. Ben köy çocuğu değilim. Şehirde büyüdüm. Şehir çocuğuyum. Öyle gidip işte e, Datça'nın bir kasabasında yaşadığım zaman huzurlu olmayla ilgili bir garantim yok. Bu şeye benziyor. Türkiye'de çok mutsuzum, İspanya'ya gidersem çok mutlu olacağım falan gibi bir yanılgıya benziyor. Kendi kafanın içerisinde kendi değerlerin ve karakterinde mutlu olacak bir yöntem bulmak zorunda gibi hissediyorum kendimi.
Evet.
O yüzden şehir içerisinde kendi mahallende, kendi evinde nasıl güzelleştirebilirsin? Neler yapabilirsin? Mesela rahatsız olduğun şey çok tüketmek, çok harcamaksa az tüketip az harcayabilirsin. Ya da mesela ben kaliteli ürünler giymek istiyorum diyelim, tamam işte.
Hı hı.
E, gidip özellikle onları seçmeye başladım. Yün olsun, işte pamuklu olsun, e, plastik olmasın. E, ama bunu dünyayı kurtaracağım gibi bir insani hedefler değil. Ya çünkü pamuklu don daha iyi tutuyor. Yün kazak daha sıcak e, hissettiriyor. Plastik olan şey aslında daha, yani plastik olmayan şeyin içerisinde yemek yerken daha bir mutlu hissediyorsun. Ben öyle hissediyorum. Ya da işte ikinci el dönüşümlü bir hayat hayatımda olduğun zaman ister kitaplarını değiştir, ister kıyafetlerini. Ben daha mutlu ve daha iyi hissediyorum çünkü param da az zaten. Ama bir milyon dolar kazanıyor olsaydım belki ben de çok harcayacaktım. O yüzden çok kazanmak da istemiyorum zaten. Çünkü kafamı değiştirir. Yani herkesin değiştirdiği gibi. Çok güçlü bir yerde yer almak da istemiyorum hayatta.
Tabii.
Çok profesyonel. O da beni değiştirir. Bilgi akışını değiştirir gibi geliyor. O yüzden böyle kendini köyünü kendi için yaratabileceğin bir düzen en hani şey vardır ya, en iyi diyet her zaman hayat boyu sürdürülebilir diyettir gibi. En iyi değişim de senin hayatına en yakın, çok büyük marjinal e, dönüşümleri gerektirmeyen değişim.
Evet.
Yani kendi çöpünü temizleyerek başlama hikayesi.
Aynen. Ya şey derler ya, güne yatağını toplayarak, çok basittir ama yatağını toplayarak başla.
<laughs> Ay, hemen anne oldum belli oldu ya. Üf ya.
Ama hayır ya. Bu arada bazı günlere fırsatım oluyor, yatağımı topluyorum, bazı günlere başlamıyorum. Yani illa bunu söylüyorum, çok tiftik, düzenliyim bu konuda, odaklıyım anlamında değil de şey, kişisel gelişimcilerin öyle meşhur bir şeyi vardır.
Yok, şaka yapıyorum.
Annelikle alakası yok, bilmiyorum, çok rastladım. Ama algıda seçici olup bunu seçmiş olabilirim, doğru.
Yok, şaka.